Bursa'da Erken Tanı ve Çocukluk Gelişim Merkezi'nin açılışı gerçekleştirildi. Açılışa Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş da katıldı. Bakan Göktaş, çocukların ve ailelerin gelişimine yönelik yürütülecek çalışmaları anlattı. Merkezde çocukların oyunla öğrenme, duygularını ifade etme ve keşfetme süreçlerine rehberlik edileceğini belirtti.
Uzmanlarımız her çocuğun bilişsel, duygusal, sosyal ve fiziksel gelişimini izleyerek potansiyelini en iyi şekilde ortaya çıkarmasına destek olacak. Aileler ise çocuklarının gelişiminde aktif bir rol üstlenecek. Aynı zamanda doğru iletişim, güçlü bağ ve bilinçli ebeveynlik konusunda destek alacaklar. Merkezimiz, sevgiyle büyüyen çocuklarımız, farkındalıkla güçlenen ailelerimiz ve umutla şekillenen toplumumuz için güçlü bir başlangıç olacak.
Bakan Göktaş, merkezin önemine dikkat çekti.
Çocuğa sunulan sevgi, ilgi ve rehberliğin en güçlü kaynağı ailedir. Çünkü bir çocuğun gelişim yolculuğu önce ailede başlar. İşte bu nedenle diyoruz ki çocuğun gelişimini desteklemenin en doğru yolu ailesini güçlendirmektir. Bugün attığımız bu yeni adım tam da bu anlayıştan doğdu. Amacımız gelişiminde desteklenmeye ihtiyaç duyan her çocuğumuza en erken dönemde ulaşmak.